Ben bir tane daha varım. Sen yapmak ister misin?
Ya çok fazla oldu gibi geldi bana ama.
Sen bilin. Arena yapabiliriz şurayı bitirmek için. Ama kapatabilirim de.
Puzzle çok uzun sürer.
Puzzle değil.
Survival da uzun sürer.
Arena, arena. Ben arena diyorum. Yapabiliriz.
Bakalım mı bir arenaya?
Tamam, 15'i deneyelim. 15 harbiden olursa keşke girebilsem.
Kimi öldürüyoruz ilk?
En basiti. Zaten
Abi hepsini öldürmemiz lazım ya. Yarım saat sürecek rahat bu.
abi şeyi, oha kastı. O kasıldı.
Çılgın gibi kasıyor.
Of, ölümüne kastı. Normal. Cave Spiders. Öldürebileceklerimiz onlar.
Elimiz normal normal öldüreceğiz.
Aa, hepsi açık. Dur dur dur. Hepsi açık oğlum, dur. Bekle bekle bekle. Reset arena. <laughs>
Abi son yolo yaptığımız zamandan kalmış.
Aynen, tamam. Okey. Ya da magma cubes. Magma cubes abi.
Dur dur. Bak,
Magma cube. Magma cube'leri açtım. Magma küpleri öldürebilirsek. Hello.
kardeşler yoklar.
Haber vermediler galiba geldiklerimizi.
Abi hadi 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 başka bölüme.
Bir dakika. Reset.
<laughs> Tekrar hard'a al.
Yok, normal normale tıkla. Tamam.
Geldiler.
Magma cubes. Açıl. Hah, geldiler. Okey. Abi sizi biz keseceğiz şimdi. Gel, çek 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 çek. Yok, çek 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 lavaya. Gerçi bunlar ölmez ki lavada.
Aynen. Agrolayalım diyeceğim de. Abi bir kılıcımız olsa şu anda nasıl tek atardık ama. Ölünce gidiyordu değil mi elindeki diamondlar?
Evet. Abi dur, dur. Bu bir dakika bir dakika. Şöyle bir şey yapacağım, bir dakika. Şu daha mantıklı.
Abi creeper'ları falan saldırsak bunlara.
Şu bu. Spiders. Normal spiders abi, gel. Skeletonlar da açıkta. Spider'ları öldürebiliriz abi. Çek. Agro taktı abi.
Taunt'u da yiyoruz yani.
Aynen, ben şu atladım, çektim.
Puanlarımız yazmıyor hala.
Öldüremedik çünkü daha hiç.
Abi!
Yandım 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 ha.
Abi ben seninle kapışırken niye öldüm ya?
Kime yandım?
Sen ne ara kill yaptın? Sen 15 yapınca olacak mı şimdi? İkimizin de mi yapması lazım?
Hayır, birimizin yapması yeterli. Dur, ben diamondları alıyorum.
Abi!
Sen kader olaraktan öldün. Sen çek abi, bak bak bak. Yöntem şu. Allah Allah, Skeleton. Abi Skeletonları çeker misin? Berk, çok kötü bir yerdeyim.
Benim nasıl kasıyor yalnız?
Vur, bir daha vur. Güzel. Ölmedi ama öldürdüm.
Abi örümcek.
İttir ittir. Çek abi, çek, şeye çek.
Spider bro.
Spider-Man please. Allah, sen misin o? Pardon. Allah Berk, no sniperino. Allah, no sniperino.
Vurman lazım.
Abi nasıl kasıyor oyun?
Niye kasıyor ya?
Sana kasıyor mu?
Yo temiz. Vur götüne.
Olay bilgisayarla ilgili değil, benle ilgili abi.
Okey.
Abi Skeleton'lar çok problemli.
Dur dur tamam şey yapıyorum, hallediyorum. Şeye gidiyorum ben.
Abi 15 kili bu arada 15 tane skeleton öldürmen lazım.
Tamam evet ama şeye gidip hallediyorum. Bekle.
Olta mı alacaksın?
Aynen öyle. Hop oğlum. Fishing Rod Minecraft nasıl yapılıyor?
Bizim oynadığımız şey vardı ya, Sky Survival mıydı?
Hı hı.
Op op havuç.
Ha, o başka bir şey daha vardı hop lan. Neydi o?
Abi bir sürü çubuk vardı abi ilk başta.
Çubuk ha. Kutsal çubuk. Tamam geldim. Hadi kafa atalım.
Killerde sana yaklaştım pampa.
Skeleton'ı da açıyorum abi. Sikerler.
Abi skeleton açık zaten.
Olsun bir daha açtım.
Sikiyorlar sülalemizi. Bak diamondlar burada. Almıyorum ben diamondları.
Alma alma. Şimdilik alma.
Çok kalitesiz. Ben itiyorum bunları.
Of!
Of snipe.
Ben çekiyorum. Çekiyorum içeriden.
Abi şu ok atmasalar çok güzel olacak da. Özellikleri o zaten.
Ay onu diyecektim. Abi ölüyordum.
Oha! That Joker iniyor. Aha birbirleriyle kapışıyorlar.
En sevdiğim.
Abi canım kalmadı ya. Of!
Bak şimdi bak.
Batu geliyor.
Ne geliyor? Of.
Beni çekiyordun ha.
Fark ettim ya, böyle panik yaptım. Gelecek misin acaba? Of Berk, Legolas olmuşsun karşım. <laughs> Üstün başın ok.
Ok. Abi sana mı ittim onu?
Aynen bir şey olmaz, daha iyi. Şimdi bir saniye. 11 hala 11'deyiz tamam. 15 yapmam lazım.
Sen 11 değil daha fazla yapman lazım 15'ten. Çünkü sen örümcek de öldürdün.
15 yapmam lazım. Olsun olsun 15 yapmam lazım. 15 yapınca belki çıkar. Dur ben vurayım. Tamam ben alırım onu.
Seninle aynı hesaptayım şu an.
Ben alırım onu.
Ben sana nasıl daha çok öldürdüm ya?
Ben daha çok öldürdüm oğlum.
Aynı şimdi de yani.
Ben 13'üm oğlum.
Biliyorum da sen geç şey yaptın. Olta aldıktan sonra diyorum.
Ha.
Ben killleri sen olta aldıktan sonra başladın çünkü.
Aa, oltam gitti.
Nasıl gitti?
Bitti.
Öldüm. Ama 15 tamamladık. Hopper açıldı mı? Dur ben şunu öldüreyim. Bir baksana Hopper açılmış mı orada?
Bakıyorum. Bir dakika bana müsaade et bir. Evde şey var.
Kardeş bir müsaade bana. 360 MLG. Allah öldüm. 17 kilim var. Burada mı Hopper açıldı? Yo. Oo, belki snipe'ladı adam. Hopper. Kardeş burada Hopper varmış. Yok. Oh, Hopper güzelmiş kardeş. Görüşürüz. Şu anda bir şey yapacağım. Beynimin çalışmadığı bir şey yapıyorum. Nedense şu hareketi yapmak hiç aklıma gelmedi yani. Şimdi göreceğiniz hareket. Niye ben de bilmiyorum. Bazen insanın beyni yetmeyebiliyor. Kader olaraktan. Hani niye ben de bilmiyorum ama. Ama yapabiliyorsunuz. Ya. Kardeş beni geri gönder. Ağzını burnunu sikeceğim hepsini. Şu chest'e de şunları saklayayım. Şu kitabı bir alayım mı? Hatta seni de burada saklayayım. Belki emanet. Okey.
Of geldim.
Abi hiç düşünmediğim bir şey aklıma geldi. Şimdi ben nasıl silah yapacağım diye düşünüyordum.
Ne?
Hiç şey vermiyor. Zaten diamond abi stick zaten hep vardı.
Stick'i bulabildin mi?
Ve benim beynim çalışmıyordu sadece. Sana chest'te şeye bıraktım abi.
Abi ciddi misin? Abi sen ciddi misin?
Abi sana chest'te diamond bıraktım. Zaten diamond düşürüyor amına koyayım. Stick de zaten var.
Stick nerede vardı ya?
Abi gidip o yani oltayı neyle yapıyorsun?
Ah, ben direkt olta alıyorsun zannetmiştim.
Abi beynim çalışmadı.
Ama Hopper
Ha? Tamam çıktı çıktı.
Hopper'dan haber yok mu?
Hopper çıktı. Hopper çıktı.
Nerede çıktı?
Çıktı gördüm. Geliyorum Hopper'ı halletmek için.
Abi bir dakika. Main abi disabled. Ha okey. Ne koyacağız onun içine?
Diamond block. Bir geliyorum oraya şey yapmak için.
Abi şu iğrenç şeyler ne ya?
Şunu.
Okey.
Aa, örümcek pusmuş buraya.
Geldim.
Aa, örümcekleri de öldüreyim ben.
Öldür, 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 öldür. Ben hopper atıyorum abi.
Abi bunlar şu an o kadar kolay ölüyorlar ki. Aslında birazcık okmuş bu ya.
Öldürdüm, öldürdüm, öldürdüm. Gaz çıktı. What?
Ne çıktı?
Gaz.
Nereden çıktı?
Gaz vardı şu an dolaşan yani tepede. Pardon, ben vurdum sana.
Teker teker çıkıyor. İyi bir şey bu da.
Gaz vuracağım mı?
Aa.
Aa, tamam, yapıp geliyorum hemen, bekle.
Çok çok pratik oldu lan bu.
Aynen, çok kolay oldu. Abi beynim çalışmıyordu, özür dilerim ya.
<laughs>
Ha, cidden beyin yetmedi yani ve beyin yok dedi, no dedi.
Abi.
Sen beynimi kullanacaksın. Aa, güldüm falan yaptı yani. MLG. İki tane gaz oldu. Ne yapalım? Zombi. Hatta zombinin yanında bir şey daha yapabiliriz bence. Aa, Silverfish.
Aa, Open Silverfish.
Tamam hadi.
Abi gaz.
Ateşle. Bir daha ateşle. Ağzına burnuna kır.
Slam da.
Oh, what a wrecked.
Zombiler mücadelede çıktılar.
Kardeş armor güzelmiş, yeni mi? Öldün mü?
Ağzına sıçtılar lan.
Niye öyle?
Abi bilmiyorum. Of. Batu bu zombi sayısı ne? Bunları bir lava çeksene.
Bitti ama ya. Kestim yani.
Bu salaklar düşerler mi acaba?
Aa, düştü. İttirsene. İttir ittir ittir. İttir hepsini. Bok gibi şey geliyor. Bekle, geliyorum.
Abi nereden yiyorum da ya?
Geliyorum ben, geliyorum geliyorum. Silverfish'lerden yiyorsun büyük ihtimalle. 3 tane diamond block yaptım abi. Girebiliriz. 2 tanesini buraya bıraktım.
Silverfish var mı öldürülmesi gereken?
Silverfish öldürmen gerekiyor. Zombiyi kapatıyorum şimdi.
Abi zombi nasıl kasıyor?
Hayır, ölmemem gerekiyor. Bunu bıraktıktan sonra ölebilirim. Off rekt.
Uf.
Ne lan ne?
Abi niye bu kadar kasıyor benim ya? Video settings.
Kapa çeneni, kapa çeneni.
Fast.
Silverfish abi. Kes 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 kes.
Silverfish tek yiyor zaten.
Tamam. Ben kapatacağım şimdi. Tamam ya, kolay hallediyoruz bunu. Ne?
Abi Ghastlar ne yapıyor?
Sen gazla hallet.
Ghast sakin.
Neyi açayım? Bir şey açayım.
Abi dur dur dur. Önce Silverfish'i kapat ondan sonra.
Magma küpü açıyorum. Ve Magma küp ve Cave Spiders'ı açtım.
Neyi açıyorsun? Abi Cave Spider iyi oldu.
Tamam. Şeyleri yok ettim.
Abi inlerine girdim.
Ben de şeylerine ben de magma küpü yok ediyorum.
Ve öldüm. Ben senden nasıl 20 tane fazla öldürmüşüm ya?
Harbiden lan. Ne bileyim. Of.
Aa gel buraya geldi Ghast.
Aa, öldürdün. İyi öldürdün.
Abi bütün herkes bana dalıyor.
Tamam, ben arkadan tokatlıyorum abi.
Aslında hepsini açsak çok komik olurmuş. Aa, Cave Spider kapanabilir.
Cave Spider. Tamam, güzel.
Abi Magma Küp acımadı.
Of, magma küp tek attı lan. Kılıcı mı bitti? Ha.
Benim kılıcım hala yeşilde be.
Bende de o yüzden sordum, merak ettim.
Aa, Magma Küp de kapanabiliyor.
Okey, tamam. Magma küpü kapatıyorum.
Sen kapat, ondan sonra ben başım çaresine bakacağım.
Kapattım. Cave Spider kapatacağım şimdi. Bir saniye, şunları alayım.
Ghast dikkat.
Gördüm. Abi elimde diamondlarla öldüm.
O zaman biraz daha öldüreceğiz.
Yok, şurada ekstra vardı elimde. Şeyi kapatabileceğim. Başka bir şey açabilirsin yani.
Abi şimdi hiçbir şey açmayalım. Abi şu Ghast'ları öldürmek lazım ya. Ghast'ları öldürmeden yapmayalım çünkü dert bunlar başa.
Bir
Hop bir tane söyle.
tane şey açayım ya.
Uf abi 2'de 2 yaptım.
Creeper açtım.
Abi 2'de 2 yaptım.
Creeper açtım.
Abi sen nasıl tauntladıysan bana bakmadı bile Creeper'lar.
Abi şey kapalı gözüküyor ama
Ne?
bu Allah Allah. Kapalı gözüküyor.
Hala geliyor pezevenkler.
Evet, onu diyorum. <laughs> Abi Creeper'ların patlamasını çok seviyorum ya. Oha, üzerime koştu.
Of.
Rap.
Abi
Abi tek kılıç. Abi kılıçla biz kendimize kalkan yapamaz mıyız? Armor.
yaparız Diamond'la. Ama niye yapalım ki?
Batu RV abi tek yedim. Batu acaba RV
Abi ufaktan malız. Onu çok önce anladım ben. Of.
<laughs> Abi Creeper spawning may now be disabled.
Tamam geliyorum geliyorum geliyorum. Çek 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 çek.
Abi.
Attım. Niye lavadasın? <laughs> Ne yapalım? Pigman.
Aynen. Abi yine mi ya? Of şu iğrenç şey, çekil git.
Oha harbiden Pigman iyi vuruyordu ya. Doğru hatırladım. Oha. Gaz tek attı. Gaz no scope'ladı abi.
Gaz. <laughs>
Gaz direkt no scope 60 simulator yaptı yani. Of sana attım.
Abi bana. Abi.
<laughs> Kendini nasıl fireball'ladın abi?
Abi Fireball'ı ben attım sana çarptı, senden bana geri döndü patladı ya.
<laughs> Kader olarak da.
Ya nasıl mantıksız bir şey bu ya?
Kader olarak da ölmüşsün harbiden.
Senin sırtından nasıl sekiyor abi?
Oo bitmiş lan.
Yansıtıcı özelliği mi var sırtının? Abi bir şey diyeceğim. İninimize sokmayalım bunları ya.
Abi herifler girdi, biz ne yapak yani?
<laughs> Bak.
Dur dur bekle. Hallediyorum.
Abi iki yedim.
Tamam hallettim hallettim. Aşağı inmiş bu. Of tek attım.
Abi
Bir saniye bekle. Şeye gitmem gerekiyor benim. Açmıyorum.
neden? Abi
<laughs> Rekt. Şey ismi nedir? Parça yapmaya gitmem gerekiyor.
ne parçası?
Şey yapıyorum ya. Gold block, diamond block yapıyorum ya.
Abi elbise yapsana bir, yalvarırım ya.
Abi diamond block'a yetmiyor hiçbir şey. Ne elbisesi? Blaze açıyorum. 420 Blaze.
Abi. Abi Blaze kabus ama.
Abi o diğerleri daha kabus yani. Onu bilerek bunu açtım düşün yani.
Abi şu ne ya? Şuradaki şu iğrenç yaratık abi. Abi bunun yanlarına gidince vuramıyorlar. Ama uzaklarındayken öldürüyorlar yani.
Abi ben öldüm bu arada, haberin olsun yani.
Net öldürüyorlar.
Gir abi o zaman içlerine gir.
Ama nasıl?
İçlerine gir. İçeriden fethedeceğiz.
Ben siktim abi bunları.
Abi ben şu anda yololadım.
<laughs> Tamam, kapanabiliyor. Gidiyorum. Gidiyorum. Geldim Berk.
Ben kaçtım.
Geldim yiğidim. MLG Noskop. Rekt. Kapa bir şeyi.
Abi şu ne ya Batu?
Onu açacağım şimdi. Guardian. Yeni geldi.
Ne?
1.8'de geldi. Guardian.
Abi nedir şey değil mi o? İğrenç bir yaratık çünkü.
Bilmiyorum. Yani.
Abi iğrenç bir şey, tipe bak.
Abi. Abi. Action yaptı.
Abi lazer yiyorum.
Abi kendilerine bize bağlıyorlar. Kader olaraktan kendini öldürmüş oluyorsun. Tamam bekle. Sana bağlılar ya. Ben vuracağım.
Abi
Abi bildiğin Finding Nemo anasını satayım ya. Of.
vururken ölüyor muyum ben onlara?
Abi şu Spider'da kapatmamışız, sikeyim belamızı.
Kapanmamış mı o?
Kapatacağım, gidiyorum kapatmaya.
Abi neden bu kadar damage yiyorum?
Allah belanızı versin Spider'lar.
Abi ben vurduğumda benim canım gidiyor.
Evet işte onu diyorum. Çok enteresan. Abi bak birimiz bait olacak. Ölümüne girecek. Diğeri mal gibi saldıracak. Olay bu.
Abi bow lazım, bow bunun için.
Bow yok ki.
Kendilerine bağladılar.
Harbiden bağladı, ölüyorum oğlum.
Oha uzaktan öldürdü. Abi bir dakika, sen ona vurunca benim de canım. Abi sen bari git buradan. Sen bari git buradan. Allah'ım şu gazlara bak. Ne kadar iğrenç yaratıksınız. Abi lava düştü. Allah lavda ölüyor.
Öldü mü lavda? Lavda ölüyor mu? Tamam abi ben sikerler şey almaya gidiyorum.
Oltayı mı?
Oltayı almaya gidiyorum. Geleceğim.
Abi her yer neden gaz oldu her yer?
Bilmiyorum abi, ölüyorum ama.
Aa sen tepedesin, beni görebiliyor musun?
Görebiliyorum, aşağıda can çekişiyorsun.
Of gazla tekine tek atamadım. Ya hala yaşıyorum ya.
Geliyorum abi, bekle. Abi şu gazları öldürmen lazım.
Bir canım kaldı.
Sesten öldüm. Of. Of. Abi ilk önce gaz. İlk önce gaz.
Abi ne kadar iğrenç bir yaratık ya.
Salak lava düştü. Çekiyorum abi. Gel gel gel. Berk. Onların içlerine girmen lazım abi. Onları aynen dışarı çek, dışarı çek, dışarı çık şimdi.
Hepsini kendime mi bağlayayım?
Çekmemiz lazım.
Abi gelmiyorlar.
Ama ne kadar iğrenç yaratıklar ya.
Abi zorla öldüreceğiz. Zor kullanarak öldürmemiz lazım.
Batu arkandan geliyor.
Abi ben öldüm zaten.
Abi Ghastlar tam bir <laughs> nöbetçi Şemsi abi.
Gaz. Aynen ya. Aa, gaz aşağı indi.
Gast gelse Allah! Sıkın belası.
Gaz sinirlendi abi.
Gel buraya Gast. Abi.
Abi bu gardiyanlar çok aptalca ya.
Abi tek taraflı. Abi kaç tane Gast var? Abi çok fazla Gast var.
Evet ya, niye o kadar fazla gaz var? İndi, indi, indi. İnmedi.
Abi bu 4 tane var. 4'te 1 o. Abi keşke bitse bu ya.
<laughs> Ölmekten bıktım, ölmekten. Gaz. Of, ağzına verdim.
Abi itebilsem iteceğim. Abi kaçma, kaçma şuraya. Aa tek başınayken çekemiyor beni.
Oh, oh. Abi tamam, tamam. Geliyorum Berk.
Ben de şu gastı alıyorum. Gel lan buraya.
Of, çok güzel öldürdün lan Gast'ı. Çığlık ata ata öldü.
Ölmedi ya.
Öldü, öldü. Çığlık ata ata öldü. Rekt. Güzel.
Uf, gasta dikkat.
Aynen, benim götüyü biraz kolla bir saniye.
Dedelere sahip çıkalım.
Hop.
Abi ne kaldı geriye? Bir tek...
Bilmiyorum. Dur, geliyorum, geliyorum geri.
Abi bir tek Witch kaldı galiba.
Hayır hayır. Witch mi kaldı sadece? Hadi Witch tek. Abi Witch de nefret ediyorum Witch'ten ya.
Ağır tek yiyeceğiz <laughs> Witch'lerden. Şişeler atacaklar.
Atma şişeyi. Atma şişeyi.
Abi ben yelenin alasını yaptım.
O şişeler atılmayacak. Ben de yaptım abi.
Abi yele.
Ben de girdim.
Aralarına gir.
Girdim abi, girdim.
Aralarına sız.
Girdim girdim.
Büyücüymüş gibi davran.
Are you a wizard? Kart.
Benim ismim Sabrina.
Harry, you are a wizard.
Senin ismin ne Batu?
Hükmettin. Babam bütün dünya.
Sihirbaz Metin mi?
Babam bütün dünya hükmedesin diye demiş.
Uranyum Samet mi? Abi gaz geldi yine.
Abi gazlar gitmiyor zaten. Onlar hep var.
Ama arenada seyirciler korkmuyor.
Açıldı, tamam açıldı. Öleyim, geri gideyim, öldüreceğim.
Tamam ben açtım yolu.
Tamam, geliyorum. Abi bak, kılıç yapınca bir anda kolaylaştı bütün şey.
Abi ben seni öldürdüm ya.
<laughs> Biz zor yoldan bitirmeye çalışıyorduk.
Abi bunları yumruk öldürmeye çalıştığını düşünsene.
Bitmezdi abi. Ne söyleyeyim yani.
Aha. Batu?
Oh.
Oh.
Oh my god.
Oh.
Oh my god.
Bir rahatladım bir oh böyle bir şey. Oh.
Oh my god.
Oh.
Oh my god.
Ay. Neyse beyler, elimizde kalanları söyleyelim, ondan sonra da bir sonraki bölüme yatacağız. Bir sonraki bölümde Labyrinthine, Survival, Puzzle ve en sonunda da Boss Battle yapacağız.
Survival zaten 5 bölüm sürer. Puzzle'da kanser oluruz.
Aynen Labyrinth
Boss Battle yine 5 dakika sürer. Labirent de bir bölüm uzunluğunda.
Labyrinth aynen. Ben Labyrinth'le Puzzle'ı aynı bölümde yapabileceğimizi düşünüyorum. Aynı bölümde dediğim hani aynı çekilişte, aynı çekilişte.
Abi puzzle no. Yok. Puzzle no. Puzzle özel yani.
Puzzle, puzzle beyin.
Ha, bonus varsa direkt puzzle iptal edebiliriz ya.
Aynen bakarız. Neyse, bir sonraki bölümde artık bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.